Değerli yurttaşlarım, diğerlerine benzemeyecek ama partimizin somut vaatlerinden birkaçını da sizlerle paylaşayım da hiç olmazsa hangi toplumsal sorunlara hassasiyet duyduğumuzu anlayın. Yetişkinler için evlerinin özel yaşamlarında kimi ne mutlu ediyorsa, çocukları kullanan cinsellik ve uyuşturucu siteleri dışında hiçbir internet sitesine erişim yasaklanmayacaktır. Çoluk çocuğumuzun ahlakından, heykelden tahrik olan bürokratlar değil, aileler sorumlu olacaktır. Sigara yasağı değiştirilecektir. Kapalı ortamlarda yasak aynen devam edecek. Ancak devletin koyacağı tek şart kahvehane, lokanta, bar gibi yerlerin kapısında sigara içilir veya içilmez veya içilen bölüm vardır yazısı koymak olacaktır. Öte yandan sigara ve içkinin zararlarını vurgulayan tüm sivil toplum örgütlerine yapılacak bağışlar vergiden düşecektir. Esnaf, tüccar ve sanayicilerimizin aidat verip karşılığında en ufak bir fayda alamadığı komünist rejim artığı odalara üyelik mecburiyetini de kaldıracağız. Evrensel ilkelere göre hiç kimse bir yere zorla üye olarak yapılarak aidat ödemeye mecbur bırakılamaz. Odalardan hizmet aldığına inanan da aidatını ödemeye devam eder, ancak bu gönüllülükle olur. Çalışanlar verdiği verginin bilincine varmadıkça siyasiler paralarımızı har vurup harman savurmaya devam edeceklerdir. Siyasilere hesap sorma ve seçmene hesap verme kültürünü arttırmak için de özel sektörde de kamuda da tüm çalışanların maaşlarını kesintisiz brüt olarak vereceğiz. Vatandaş bir hafta cebinde gezdirsin o parayı. Sonra kendi eliyle bir kısmını bankaya vergi olarak yatırsın. O para cebinden çıkacak, canı yanacak ki vergisinin hesabını sormayı öğrensin. Kadına karşı şiddet ülkemizde 2002'den bu yana %1400 artmıştır. Beni koruyun diye yalvaran kadınlarımız daha sonra bıçaklanmak, ağzı burnu kesilmek, katledilmek üzere evlerine gönderilmişlerdir. Somut öneri mi istiyorsunuz? Ceza verilirken yargıçların gelenek, görenek, töre, tahrik, namus gibi saçmalıkları takdir haklarında kullanmalarının önüne yasalarla geçeceğiz. Kravatı takıp boynunu büküp pişmanım diyene duruşmadaki iyi halinden dolayı saçmalığı ile ceza indirimlerine son vereceğiz. Sokak hayvanlarına eziyeti kabahat olmaktan çıkartacağız. Eziyet eden ruh hastalarının suçları sabıka kayıtlarına işlenecek. İşlenecek ki bu sapığı işe alacak işveren ne tür bir psikopatla muhatap olduğunu bilsin. Engelli vatandaşlarımız için de bir söz veriyorum. Devletin her yolunu, kaldırımını, binasını, otobüsünü engelsiz vatandaşımız ne kadar rahat kullanıyorsa sizlerin de o kadar rahat kullanmanızı sağlayacağız. Engelliler Derneği onay verene kadar o müteahhit parasını devletten alamayacak. Seçim meydanlarında fütursuzca küfür serbestken statlarda küfürün yasaklanmasını da ben anlamıyorum.
Siyasetçiler her söyledikleriyle her zaman herkesi memnun edemezler. O yüzden tarihe bir not düşeyim. Siyasi kariyerimde bana hakaret eden hiç kimseye karşı yargıya ağlayarak, sızlayarak tazminat diye gitmeyeceğim. Ama iftira atanın da sırtından gömleğini alırım. Yıllardır bir kafa geliyor türbanlıyı coplatıyor, ağlatıyor. Diğer kafa geliyor ücretsiz eğitim isteyenleri coplatıp hapse tıkıyor. Bir kafa geliyor Güneydoğulu vatandaşlarımıza hayatı zehir ediyor. Ya arkadaş rahat verin, huzur verin insanlara. Siz önce musluklardan içilebilecek su akıtın. Bunların hiçbirine oyumu vermek içime sinmiyor diyorsanız yarın özgürlüklerinizin ve hoşgörünün kalesi olan biz liberallere oyunuzu veriniz ve yasamada söz sahibi yapınız.